Sağ sol yap. Yap yap. Aşağı indir. Kaldır kaldır. Kıçını kaldır.
Yeter yeter.
Şimdi aşağı in bakalım onunla.
Aşağı inerken videosunu çek bakayım bari.
Lan bak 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 bak. Bak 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 bak.
Tamam, bizim Engin'e video çek.
Adam kıçını kaldırmış, beni arıyor. Gördünüz mü ben sizi? <laughs> Evet. Bu ne biçim ya? Tekerle ne hale geliyor öyle?
Bak şu videoyu çek. Ah ulan dayı!